Genel izleyici için uygundur.
Tercih Zamanı'ndan merhaba, Cem Seymen ben. Eğitimi konuştuğumuz, tartıştığımız, gündemimize aldığımız bir program bu. Eğitim, insanın daha iyi bir insan olabilmesi için çabalamasına yardımcı olan en önemli destek bence. Bu hedefi ve bu misyonu yerine getiren okullar başımızın tacı. Bu okulları, bu öğretmenleri, bu felsefeyi, bu felsefeyi taşıyan kurumları bu programda sizlerle buluşturmak istiyorum. Çünkü eğitim gerçekten dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olan, becerilerimizi, yeteneklerimizi ortaya çıkarmamıza yardımcı olan en e, bence destek veren kendi içimizdeki bütün bu cevhere mesele. Şimdi iklim değişikliğinden tutun da yazılım, kodlama, algoritma öğrenimine ve ülkelerin ekonomisinin gelişmesinden tutun da yapay zeka sayesinde önümüzde yeni açılan fırsatlara kadar muazzam bir denizin ortasındayız. Bu denizin ortasında kuvvetli rüzgarlar var. Bu rüzgarları doğru şekilde kullanmazsak öğrencilerimizi hedeflere yöneltemeyiz. Ülkelerin de hedefleri doğru bulmasına katkı sağlayamayız. Onun için yine eğitimi konuşacağız ama nasıl bir eğitim, ne kalitede bir eğitim ve nasıl tercihler yapılmalı hem aileler hem de öğrenciler için. TÖDER Başkanı İbrahim Taşel yine benim konuğum. Ee, İbrahim Hocam, daha önce de bu stüdyoda sizi konuk ettim. Çok teşekkür ederim tekrar yayınımıza konuk olduğunuz için. Önceki yayında biraz e, uluslararası e, eğitimi konuştuk, Kıbrıs'ı konuştuk. Ama biraz daha genelde eğitime bakalım istiyorum. Çünkü e, bütün velilerin kafası e, neden karışık? Çok fazla okul var, çok fazla alternatif var, çok fazla imkan var, çok fazla e, fırsat var. Ve bu fırsatların en iyisi çocuğu için hangisi? Kaliteli eğitim derken ben dedim ki mutlu insan yetiştirmek ve en önemlisi kendini bilen insan yetiştirmek. Ne dersiniz?
Çok haklısınız. Biz uzun yıllar Doğan Cüceloğlu hocamla beraber çalıştık. Onu da rahmetle anıyorum. Onun dediği çok önemli bir şey vardı.
Ne demişti?
Demişti ki bir insanın olabileceği en yüksek mertebe iyi bir insan olmasıdır. Hmm. Yani iyi bir insan yetiştirmek olmalı eğitimin hedefi. Yani sadece bilgi, malumat yüklenmiş bir insan iyi bir insan olmuyor. Birçok yönleri geliştirilmiş ve e, ahlaki ve değerler bakımından da takviye edilmiş bir insan ancak iyi bir insan olabiliyor. Yani çok iyi bir kimyager yetiştiriyorsunuz. Bu kimyager sentetik uyuşturucu da yapabiliyor. Çok iyi bir mühendis yetiştiriyorsunuz ama bir bakıyorsunuz hiç ummadığınız Hileler, hurdalar karışmış işin içerisinde.
Nagasaki'ye atom bombasını atan mühendisler de birer e, üniversite mezunuydu ve eğitimliydi değil mi?
Kesinlikle aynı. Ve hem de iyi, iyi eğitimliler bunlar.
Hem de çok iyi eğitimliydi.
Çok iyi eğitimliler. Yani atom aynen öyle.
Ama iyi birer insan değillerdi.
Onun için bence eğitimin hedefi iyi insan yetiştirmek olmalı. O olmadıktan sonra yetiştirdiğimiz insanların, sadece malumat yüklenmiş insanların hiçbir anlamı yok. Hatta işte hani halk arasında tabirimi mazur görün, delinin eline değnek vermek derler. Bazen öyle oluyor yani. E, ahlaken, değerler bakımından yetersiz bir insanın eline imkan verdiğiniz, bilgi verdiğiniz zaman bu bilgiyi çok kötü yönlerde de kullanabiliyor.
Kullanabilir. Çok doğru. Eğitim zaten ikisinin e, ayırdına e, varabilmek. Şimdi e, yirmi beş Temmuz itibariyle e, tercihler başladı. E, doğru bir tercih yaparken nerelere dikkat edelim? Veliler için heyecanlı ve biraz da tedirgin bir dönem.
Evet, yani e, öğrenci için de çok gergin bir dönem, aileler için de gergin bir dönem. Çünkü hep söylüyorum, seçmek değerlerinden vazgeçmektir. Dolayısıyla karşınıza iki, üç, beş, yirmi dört alternatif çıktığı zaman bunların içerisinden bazı okulları elemek, bazılarını seçmek oldukça gergin bir iş. Ancak bu gerginliği özellikle aile, çocuk bir arada sohbet ortamı içerisinde çok kolay yürütebilirler.
Çok doğru.
Ben doğru tercih yapmak için birinci meselenin adayın iç sesini dinlemesi gerektiği olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani benim neye ilgi ve yeteneklerim var? Ben hangi mesleği seçersem yarın yaşam boyunca ayaklarım geri geri gitmez, zevkle yaparım işimi demesi lazım.
Çünkü niye biliyor musunuz hocam?
Evet.
Çok doğru, zevkle yaparım işimi demesi lazım. Ee, biz biraz ezbere dayalı bir eğitim sistemi içinden çıkıp geldik hepimiz. Hepimiz ezberledik. Hepimiz sadece diploma almaya odaklandık. Benim zamanımda da öyleydi. Halbuki hayal gücü, yaratıcılık, bir şeyi başarabilme tutkusu, yenilgilerden ders çıkarabilme, ya yenildiğinde, düştüğünde, ezildiğinde, başarısızlığa uğradığında tekrar ayağa kalkabilme dürtüsü. Bütün bunlar da eğitimin en önemli parçası, öyle değil mi?
Kesinlikle. Onun için o güne kadar edinmiş olduğu deneyim, az çok nelere yatkın olduğu çocuğun kendi iç sesini dinlediği zaman elde edebileceği bir durumdur. Aslında bunu anne baba da gözler. Ama o doğrudan söylemez. Neden? Çünkü onun kafasında, onun hayallerinde bazı meslekler vardır ve genelde çocuğuna birçok aile onu empoze etmeye çalışır.
E şimdi hayal, pe- pe- hayal peşinde koşma diyorlar. Hayalperest olma diyorlar. Evet. Sen şimdi sürüden ayrılanı kurt kapar kültürüyle e, büyürsen, büyütürsek çocukları nasıl fark yaratacağız?
Yani icat çıkarma e, kültürü gerçekten son derece sınırlayıcı bir kültür.
Tabii.
E, Ben tercihte önce e, adayın yeteneklerine dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. İkincisi de Seçeceği mesleğin geleceğin mesleği olmasına ya da kadim mesleklerden biri olmasına dikkat etmesi lazım. Yani şu anda bir çok hızlı bir şekilde değişen bir dünya var ve bunun oluşturduğu geleceğe dönük meslekler var. Bunları iyi analiz etmesi lazım. Bir de dünya durdukça duracak kadim meslekler var. Bunların da çok önemli ele alınması lazım. Ee, sadece para kazanma ya da işte sadece kamuda çalışma gibi bir takım hedeflerle okul seçmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dünya çok hızlı bir gelişme gösteriyor ve onların iş hayatına atıldığı dönemde kim bilir ne değişiklikler olacak. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım.
Hocam düşünsenize ne değişiklikler, değişiklikler şimdi oldu bile. Hani birkaç sene önce daha varlığından haberdar bile olmadığımız meslekler artık en tercih edilen meslekler. Yapay zeka mühendisliği var, robotik mühendislik var.
Kesinlikle.
Daha önce iki beş sene önce robotik mühendislikten sadece bir geleceğin mesleği diye hayal ediyorduk. Şimdi e, şu anda bir meslek. E, spor koçluğu var, sentetik biyolojik mühendisliği var, e, yazılım mühendisliği, blockchain mühendisliği var. Bütün bunlar analitik zekayı geliştirici şeyler ama bunun yanında e, sanatta, kültürde, edebiyatta yaratıcılığı geliştirici yepyeni modellemeler, öğretim bi- biçimleri var. Neler onlar? Hayatımızda ne değişiyor?
Hayatımızda dijital çağa girmiş olmanın getirdiği bazı e, gereklilikler giriyor. Yani bir anda işte bir e, diyelim ki bilgisayardaki bir işletim sistemi çöktüğü anda bütün dünya çökebiliyor. Bunun birkaç gün önce örneğini gördük, yaşadık.
Çok yakından. Tüm dünya aynı anda çöktü.
Tüm dünya aynı anda çöktü.
Doğru.
Herkes mavi ekran oldu. Dolayısıyla bizim bir kere bu dijital dünyadan kopmamamız lazım. Bilginin raf ömrü olduğunu unutmamamız lazım. Eskiden yüz yılda bir çağ değişirken şimdi bir yılın altına indiğini bu sürenin unutmamamız lazım. Ve buna göre iki şey yapmamız lazım. Bir, yeni yüksek öğretim programları oluşturmamız lazım. İki, mevcut yüksek öğretim programlarına da bunu entegre etmemiz lazım.
Tabii.
Yani kesinlikle.
Düşünsenize hocam, yazılım geliştiriciliği e, dersi diyoruz. Tam da mavi ekran dediniz ya, mavi ekran olduk. Yazılım geliştiricilerimiz çok olsa belki bütün dünya çökerken kendi yaptığımız yazılımlarla Türkiye'de bunun önlenmesini sağlayacağız ve dünyada tek örnek olacağız. Niye olmasın?
Tabii dünya tek kaleme mahkum kaldığı sürece çöktüğünde de hepimiz çökeriz. Dolayısıyla bunların biz oluşturucusu olmamız lazım. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Ayrıca her mesleğe e, dijital teknoloji girecektir bundan sonra. Yani doktor tabii ki kendi inisiyatifiyle teşhis yapacak, tedavi yapacak ama yapay zekadan yararlanan doktor bir adım öne geçecektir.
Çünkü teşhis ve tedavi yöntemleri hızlanacak.
Kesinlikle. Yani şu anda şöyle bir karşı duruş var.
Efendim ya işte yapay zeka acaba insanın yerini mi alacak? Bazı meslekler ortadan kalkacak mı? Hayır. Mesleklerin belki yüzde on ortadan kalkacak ama yapay zeka yüzde doksanının da işini kolaylaştıracak.
Meslekleri dönüştürecek.
Kesinlikle.
Onu kullanabilen insanlar da fark yaratacak her meslekte.
Kesinlikle. Ve buna bu nedenle karşı durmak yerine bir an önce onun içerisinde yer almamız lazım bilinçli bir şekilde.
Çok doğru. Peki özel okullar hocam, yani her özel okul kaliteli diye bir şey yok. Veliler özellikle e, özel okullar Türkiye'de galiba hayatın bir parçası. Dünyada özel okulla e, Türkiye ile karşılaştırsak e, Türkiye'de özel okullaşma oranı daha mı fazla? Her özel okul kaliteli eğitim veriyor demek mi?
Şimdi dünyadaki birçok ülkeye göre e, Türkiye'de özel okullaşma oranı düşük. Yani dünyada yüzde kırkın üzerinde özel okulla yürüyen eğitim sistemleri var. Bizde bu oran henüz öğrenci bazında baktığımızda yüzde dokuzlar civarında ve bu da son on beş yirmi yıl içerisinde arttı. Ondan önce ben e, ilk okulu açtığım zaman yüzde iki nokta yedi idi Türkiye'de özel okul oranı ama şu anda e, kontenjan bakımından yüzde on beşlere çıkmış durumda. Öğrenci doluluğu düşünüldüğünde de yüzde dokuz civarında. Yani Türkiye'de bir buçuk milyon e, öğrenci özel okullarda, anaokulları da dahil olmak üzere eğitim öğretim görüyor.
Hmm.
Yani artık eğitimimizin çok önemli bir parçası ve paydaşı haline gelmiş durumda özel okullar. Ve bu sayının belki biraz daha artırılması da gerekir. Neden? Çünkü e, devletin işleyişini kolaylaştıran bir sistem bu.
Hmm.
E, tabii e, birçok ülkede, bu yüzde kırktan bahsettiğim ülkelerde devletin özel okullara bakışı ve desteği oldukça yüksek düzeyde. Yani bazı okullarda, bazı ülkelerde özel okula çocuğunu gönderen ailelere ilave kuponlar veriliyor, ilave destekler veriliyor ya da özel okulların e, vergi yükü, istihdamın e, yükü azaltılıyor özel okullarda.
Hmm.
Böylece özel okullar destekleniyor. Türkiye'de de e, bir dönem ufak tefek destekler oldu ama eğer bu destekler devlet tarafından da verilirse hem veliye daha fazla yük getirmez hem de büyük ölçüde özel okullaşma e, gelişebilir diye düşünüyorum.
Hmm. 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 Yılların eğitimcisisiniz e, ve genel olarak insanların hepimizin kafasında, e, yani Türkiye'de genel olarak oturmuş bir anlayış var ya, herkes üniversite mezunu olmalı. Herkesin bir üniversite diploması olmalı. E, katılıyor musunuz buna? Yani ara eleman diye bir sorunumuz var.
Ben kesinlikle e, çok önemli bir konuya temas ettiniz. Buna gerek yok yani. Bugün e, diyelim ki bir mühendis kaynakçı kadar para kazanamayabiliyor bu ülkede. Ve bir kaynakçıyı bulmak bir mühendisi bulmaktan daha zor.
Dolayısıyla bizim bunu mutlaka daha alt kademelerde düzenlememiz lazım. Bu da meslek liselerinin çok iyi organize edilmesi ve desteklenmesiyle olur. Son kesinlikle.
Sanayinin ihtiyaçlarına göre, e, değişen dünyanın dinamiklerine göre yeniden düzenlenmeli değil mi?
Onlar
Yeniden kurgulanmalı meslek liseleri.
kesinlikle yeniden kurgulanmalı. Zaten son dört beş yıl içerisinde bu konuda bazı ataklar yapıldı. Ama mantalite olarak da bizim milletimizin bu konuda bir atak yapması lazım. Yani e, üniversite mezunu olması bir e, insanın güzel bir şey ama kısa yoldan hayata atılabileceği ve e, aranan bir eleman, yani ara elemandan ziyade aranan bir eleman olması da çok önemli. Bu nedenle özellikle özel okul kuruluşları içerisinde de mutlaka meslek yüksek okullar, meslek okullarına da yer verilmesi lazım. Dünyada bunun çok güzel örnekleri var.
Hele Avrupa Birliği'nde o kadar çok ki Avrupa Birliği ekonomilerinin yani temeli zaten hep e, bence biraz da orta ölçekli şirketler üzerine kurulu ve ara elemanlar orada çok işe yarar. Hele Almanya örneği muazzam bir örnektir. Türkiye'de aynısı olmalıdır.
Tabii bu konuda başka şeyler de yapılabilir. Mesela e, Güney Kore ve Japonya örneklerini inceledik. Orada KOSEN'ler var. E, üç yıl lise, iki yılda meslek yüksekokulu bitişik. Yani bir öğrenci üç yıl liseyi okuyor, arkasından da hemen meslek yüksekokulu'na devam ediyor, ayrı bir sınavsız filan. Böylece beş yıl içerisinde meslekte çok iyi yetişmiş bir eleman olarak, evet.
Ve bir alanı çok iyi biliyor. Ee, çok nefis bir cevap verdiniz. Kafamızdaki bütün o fotoğrafı da e, değiştirecek bir düşünceye sebep oldunuz. Çok teşekkür ediyorum e, değerli İbrahim Hocam, TÖDER Başkanı.
Ben teşekkür
Eksik olmayın. E, bir dahaki yayında sizi ağırlamak çok isterim. Çünkü e, tecrübelerinizden faydalanmak her zaman e, çok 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 ufuk açıcı.
Estağfurullah. Biz de sizden faydalanmış olduk.
Sağ olun, eksik olmayın. E, bugünün yayınındaki en önemli mesaj bence herkesin e, üniversite diplomasına sahip olması değil. Tam tersine üniversiteli, diplomalı işsiz olacağımıza gençlerin özellikle iyi bir mesleği çok iyi öğrenmesi ve meslek liselerinden çok güçlü bir şekilde çıkarak iş dünyasına katılması, aranan insan olması en önemli mesele. Ama her şeyin başındaki en müthiş kelime eğitim, eğitim, eğitim. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.